Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'e devam ediyoruz. Sandık açılımı videosu çekeceğiz. Ardından da birkaç maç atıp videoyu bitireceğiz inşallah. Önce şu boş sandıklardan hemen başlayalım. 60'a kadar yapacaktım ama yetiştiremedim. 4 tane ödül içinde çok beklemek istemedim açıkçası. <coughs> Bir yıldızlardan başlayalım bakalım neler verecek. Şövalye verdi, güzel. Olanları vermesi güzel. Çünkü <coughs> parça veriyor ve biz parçalarla da seviyeleri hızlı bir şekilde atlattırabiliyoruz. Oğlum bu ne lan, böyle bir seviyede kalıyor, Allah Allah. Önce hiç yıldız olmayanlardan başlıyorum ki sonra küçükten daha iyiye doğru gidelim. Şu boş ödülleri de alırız en son. Şu sandıkları da açalım. Güzel, altın altın altın. Güzel, fena değil. Yine bir yıldız abi, iki falan ol bari, gözünü seveyim ya. Şurada da oyun yeni etkinlik getirmiş. <clears throat> O Elit Barbar'ı bedavaya verdi. Sanırım çok kötü bir evrim olsa gerek. <laughs> Neyse tamam, sıkıntı yok, devam. Keşke elit değil de istediğimizi seçebilseydik daha iyi olurdu. Şunları hemen hızlıca alalım. Bunlar daha boş ödülcü ama bir boş ödülden bile 3 yıldız geliyor. Bizim pera verdiğimizden bu kadar bir şey gelmiyor. Oo, 3 yıldızlı 4 oldu, güzel. Ne vereceksin? Zırt, zort pardon. Altınlar. Bir yıldız. Yani olan bir şey verseydi orada daha iyiydi ama sıkıntı yok. O sonradan zaten max. Vay güzel. Ya abi gözünü seveyim ya. Altın veriyor ona. Bu etkinlik de güzelmiş ya. Oyun beleş veriyor. Bu zaten max. Burada 1100 yükselttiğim gibi 1100 tane parça verecek bana. Yükseltmek de istemiyorum. 40.000 altın mıydı o? Ben mi yanlış gördüm? İskeletler. 2 yıldız. Bunu en son açsak daha iyiymiş sanki ya. Burada daha güzel şeyler var. Baksanıza yine 4 yıldız oldu. Ve 180 tane nadir, ender kart pardon. Güzel, 30.000 altın. 3 yıldız. Hızlı hızlı açıyorum, video çok uzun olmasın. 170 ender kart. Niye bitmiyor bu ödüller? 3 yıldız. Oo güzel, şampiyon. 4 yıldız yine. 510 sıradan kartı. Güzel, fena değil. Ve emojimizi aldık. Emotumuzu aldık. Buradan toplamaya devam edelim hemen hızlıca. Önce bir yıldızları açıyorduk. Şu boş ödülleri de alalım ya, sonra geri dönmeyelim. İfademiz var. Şurada sandık şeyimiz var. Oradaki sandıkları da açacağız birazdan. Şunu alalım. Şuradan bir yıldızdı, 2 yıldız oldu. Altın verdi. Şu altın sandıklarını açalım. Niye böyle bir şey oldu ben anlamadım. İkisini aynı anda açtık. Ha, ikisini aynı anda bastım. Şöyle yine aynısını yapalım. 3 yıldız.
Ne verdin? 3 haydut. 3 tane olan verseydi 4500 parça alacaktık ama neyse. Sıkıntı yok. 3 efsanevi vermesi her zaman güzel. Vay, bir efsanevi de buradan. 2 yıldızdan da efsanevi çıkıyormuş. Bunu da öğrendiğim iyi oldu. Artık hep efsanevi beklentisi içinde oluyorum. Şu elmaslarımızı da toplayalım. Taşlarımızı. 2 yıldız oldu. Hadi bir efso daha patlat. Sağlık olsun. 250 ender. Sandıkları açalım. 8000, 35.000 gayet güzel. <clears throat> Şunu ver abisi. Şuradan ne vereceksin? Efso gelir mi gene? Yanlışlıkla 2 yıldızlı açtık. Sıkıntı yok. Bir şey çıkmadı. Şöyle sandıkları açalım. 10.000 herhalde. Buradan 38.000. Güzel. Altınımız da 1 milyona falan yaklaştı. 3 yıldız. İfade geldi. Peki. Çok severiz ifadeleri. Çok da kullanırız. Baya bayılırız. Güzel olan verdi. Hemen şuradan taşlarımızı toplayalım. 45 destansı gayet güzel. Bunları da kullanacağız bu arada. 30.000 altın yine. 1 milyon falan geçeceğiz gibi altında. Oy, 4 yıldız. Sıfırdan 4 yıldız. 10.000 parça. Çok güzel abi. Domuzcukları makslamayı düşünüyorum ya. Birinciyle falan olmuyor abi. Niye olmuyor? <clears throat> Mezarlık falan geliyor abi. Mezarlığa karşı da domuzcuklar daha iyi vuruyor. Çünkü kasırgayla çekemiyorsun. Top atmak zorundasın. Topu da depremle yıktığın zaman adam pek bir şey yapamıyor açıkçası. Yani kart yığması falan gerekiyor. Bu sefer de atağa zorlanıyor. Zor çıkıyor. Ama birincide öyle bir muhabbet yok. Kasırgayla da tutuyor. Şeyle de tutuyor. Yine 4 yıldız yaptık. What? 80 parça. Abi şu 4 yıldızlardan böyle daha kitap mitap versen fena olmazdı ya. 2 yıldız. Hadi Efso ver. Savaş flaması. Tamam, bunları da 500 altına döndürüyoruz da yani neyse. İksir toplayıcı verdi. 27k altın buradan, 28k buradan, gayet güzel. 2 yıldız abi. Abi flama verme, gözünü seveyim ya. 3 yıldız buradan. <clears throat> 0 yıldız. <clears throat> Hemen şuradan taşlarımızı toplayalım. Topla topla da bitmiyor ödüller. 3 yıldız. Güzel. Güzel güzel. 2 tane efsanevi kart güzel. 25.000. 32.000. O çok güzel. 1 milyon altını geçtik. 2 yıldız daha açacak çok sandığımız var. Daha turnuva geldi biliyorsunuz. Onu da hızlıca tamamladım. 15'te bitirdim. Oradan sandık çıkacak. Güzel. Daha yukarıda toplamadığımız sandıklar var. 27 tane falan var. Gayet güzel. Şunları hemen alalım.
Hemen altınlarımızı toplayalım. Şuradan flamamızı alalım. Keser biçer. Yeşil kuvvet. Şunu da aldık. Çok iyi. Ve şuradaki ödüller de 3-4 yıldız. Bunları da tabi ben bitirdikçe kendim açacağım artık. Video çekemeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Dev sandıkla şuradan hemen açalım dev sandığımızı. Ne verdin abi? Fena değil. Fena değil. Büyülü sandığımızı açalım. Efsanevi verdi. Çok iyi abi. Olan bir şey mi olmayan bir şey mi? Fark etmez. Efsanevi versin de yeterli benim için. Efsanevileri hızlı hızlı yükseltmeye çalışıyorum ki sonraki kartları yükseltmek kolay olsun. Hemen şuradan diğer büyülüyü açalım. Bundan efsane vermedi. Olan kartta az verdi. Ve hemen şuradaki turnuva ödüllerini de toplayalım. Orada daha ödüller kaldı biliyorum. Hemen sandıkları açalım. Güzel. Yani olmayan verdiğine sıkıntı yok. Kartlar önemli bizim için. Ne kadar çok kart o kadar iyi. Çok güzel. Erkenden joker kartımızı çıkardık. Fark etmez, ikisi de max zaten. Elit barbar mı okçu mu? Hadi elit alalım. Cadı daha yüksek, o yüzden cadıya verdim. Erken max olsun. Tabii ki olanları almaya çalışıyorum aslında biraz da. Çünkü parça veriyor ya. Erken yükseltelim kartlarımızı. Mezarlık mı? Koç binici mi? Tabii ki mezarlık max'a daha yakın olduğu için mezarlık aldım. 14'e daha doğrusu max elit olduğu için. Oo, çok iyi oldu burada. Tabii ki gidip Monk'a vermeyeceğim. Çünkü bana parça lazım ve bunu verdiğimde 4000 parça geliyor arkadaşlar. 4000 parça az değil. O sandıktan toplam 4900'e parça aldık. Gayet güzel. Buradan ne vereceksin bana? Ha, burada süper büyülü vardı lan sanki. Nereye gitti o? Bitti mi? Burada mega sandık. Ha, bunu açtık la zaten. Tamam tamam, pardon. Güzel. Buradan devam edelim. 2 yıldızları açalım. Sonra 3'leri açacağız. 3 mezarlık. Gayet güzel. Gayet güzel. Bir iki maçta atarız oyun. Sonra kapatırız. Güzel. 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 Video çok uzun oldu. Aç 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 bitmiyor lan. Hızlı hızlı açıyorum. Bir de ben yavaş yavaş açsam hiç bitmeyecek herhalde. 4 yıldız. Güzel. Parça sandık şeyi kilidi. Oho, yine 4 yıldız. Oy, 1600. Ulan onun yerine bir ev saparaydım daha iyiydi sanki. Neyse, güzel. Hemen bunları da açalım. Zınk zınk zınk. Güzel. Buradan da 288 aldık. Fena değil. Hemen 2 yıldızı açalım. Yine 4 yıldız oldu. 45.000 altın. Yine 4 yıldız.
Çok iyi. 3 yıldızı da 4 yıldız oldu. Nice. Çok iyi abi, sürekli 4 yıldız oluyor da yani daha iyi şeyler mi versen? Güzel, aynen böyle şeyler verebilirsin mesela. Güzel, bundan da efsanevi çıktı. Nice. Bugün bayağı bir efsanevi çıktı ya. Anka, Anka severim. Anka severim. Bundan da efsanevi mi? Vay be. Maşallah. Bugün bayağı bir şey çıkıyormuş gibi gösteriyor. 4 yıldızlar falan havada uçuşuyor ama. Sanki o kadar da şey gelmedi gibi bir anlamda. Neyse devam. 2 yıldız kaldı. 3 yıldız. 11.000 parça. 5 yıldız. Ne vereceksin? Abi ya. Git efsanevi falan ver. 2 destansı kitabımız oldu. Şimdi bu destansları hemen bassak bari de. Bir efsanevi daha. Çok iyi ya. Bugün 10-20 arası efsanevi geldi ya. Oy tomruk. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Olan verdi ve 1500 parçaya oldu. Burada bir yıldız unutmuşuz, hatta 0 yıldız. O da 4 yıldız oldu ve 1900 parça. Şuradan bir 5-10 efsanevi falan verse ne güzel olur. Tabii o kadar veriyor mu bilmiyorum ama yine 4 yıldız. Güzel. Boşluğu da aslında max yapmak istiyorum ama 4 tane joker kart. Güzel. 4 efso verse tabii bizi daha tatmin ederdi bence. Yine de olan kartı hemen yükselteceğiz. Altında 1 milyondan fazla olduğu için. Oo, ne oluyor la? Her desteden neredeyse, of, prensesi de çok severim zaten Max'ta. Neredeyse hepsinden efsanevi çıktı ya. Bayağı bir efsanevi geldi. Hadi son bitmeden video bir tane daha 14'lü patlatmaz mıyız? Evet.
Serap yenge gelecekmiş biraz yanıma.
Güzel. Bitti mi? 3 tane kalmış. Hemen onları da açalım. 3 yıldızlı, 4 yıldız oldu. 76 iskelet ordusu kullanmıyoruz. Bir 4 yıldız daha. 500 silahşör. Fena değil. Bir tane mi kaldı? Onunla da 4 yıldız yapamadık. 3 efsanevi patlat abisi. Patlatmazsın. Orada da alınacak ödüller de var tabi, birkaç tane. Onlardan da bir şey mutlaka çıkar. Şöyle hemen şu bildirimleri kapatalım abi biterse. Çok iyi, tamam. Şimdi hemen şunları kullanalım. Bir sürü sıradan kartımız oldu. Bunları direkt fişekçiye basıyorum arkadaşlar. Hiç uzatmaya gerek yok. 800 bilmem kaç tane destans enderimiz var. O dursun bir şimdi. Destansı.
Varil bir çıksın aradan abi. Varil bir çıksın aradan. Tamam, varile bastık. Pekka'ya da basalım. O da max olsun. O da çıksın aradan. O ikisini de 14 yapalım. Bırakalım. Bunları da neye basabiliriz? Öfke aslında yükseltmek istiyorum. O yüzden öfkeye basacağım ben. Öfkeye basacağım. Bu şampiyonları zaten basacağımız yer belli. Tabii ki de. Küçük Prens, onu da max yapalım. Eğer sonradan çıkarsa şimdi zarar. Ben buradan Ejder'e basmak istiyorum. Çünkü max'a yakın olduğu için ona verdim. Hemen maxlamaya çalışıyorum açıkçası kartları. Sonraki maxlamayı da aslında oduncu öfke muhabbeti olduğundan dolayı ona yapmak istiyorum ama o da sanki uzun sürebilir diye ben onları bekletmek istiyorum. Onları bekletelim. Buradaki 43.000 parçayı domuzcuklara mı bassam diye düşünüyorum yani. O destede binici oynuyorum ya. Kraliçe binici bilemedim. Bilemedim, bilemedim, bilemedim. <clears throat> Bu birazcık dursun, kısa bir süre dursun. Madenci falan da oynamak istiyorum gerçi ama onlar için de biraz daha yükseltmek lazım. Ama sanırım domuzcuklara basacağım ben bunları ya. Yüksek muhtemel domuzcuklara basacağım. Yükseltmelerimizi de yapalım hemen. Pekka'yı yükseltelim. Varil'i yükseltelim. Ejderi de yükseltelim. 14 yapalım. Şunun serserileri kullanmıyorum ama onu da yükseltelim. 14 yapalım. Parçalarımız da gelsin. Güzel. Boşluğu yükseltelim. O da 13'te dursun. Şimdi kitaplarımız var. İki tane destansı var. Sıradan kitabımız vardı sanki en son ama onu bir yerde kullanmışız demek. İki destansı var. Onları nerede kullansam diye düşünüyorum. Aslında ben prensi de yükseltmek istiyorum. Prense bastım ama yeterli olmadı.